Herkese merhaba. Bugün sizlerle üç renkli kahve yapacağız. Soğuk sütlü kahve de diyebilirsiniz buna. İhtiyacımız olan malzemeler granül kahve, soğuk süt ve köpürtmek için French press, yoksa da herhangi bir süt köpürtücüsü de olabilir. İlk olarak soğuk sütümüzü bardağımıza koyuyoruz. Daha sonra French press'imize granül kahvemizi koyuyoruz. Kahvemizin üzerine biraz sıcak su ekliyoruz. Erimesine yetecek kadar. Daha sonra French press'imizi aşağı yukarı hareket ettirerek köpürtüyoruz kahvemizi. Karıştırıyoruz yani. Sütümüze buz ekleyebiliriz bu arada. French press'teki kahvemizin üzerine birazcık soğuk su ekliyoruz. Daha iyi köpürmesi için. Biraz daha köpürtüyoruz soğuk su ekledikten sonra. Kapağını çıkarıp French press'teki kahvemizi yavaş yavaş bardağımıza ekliyoruz. Renklerin yavaş yavaş nasıl oluştuğunu görebilirsiniz. Burasını kesmiyorum videonun. Gördüğünüz gibi kendiliğinden köpük üste çıkıyor. Orta katmanda kahve ve en alt katmanda da süt olacak şekilde ayrışıyor kahvemiz. Sıcak yaz aylarında tercih edebilirsiniz. İsteğe göre içine şeker de atabilirsiniz tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.